Edirne'deki vaka sayılarının yarısı Keşan kaynaklı. O da Saros Körfezi kaynaklı. Onu net olarak söyleyebilirim.
Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, oda lokalinde basın mensuplarıyla bir araya gelerek vaka artışlarına ilişkin soruları yanıtladı. Oda Başkanı Altun, bayram tatilinde Saros Körfezi'nde oluşan yoğunluğun vaka sayılarını arttırdığını söyledi.
Edirne'de de vaka sayısı işte bu haftanın başına itibaren artmaya başladı. Bundaki en temel nedenlerden bir tanesi Saros Körfezi, bayramdaki yoğunlukla birlikte. Vaka sayıları en son biliyorsunuz haftalık Sağlık Bakanlığı açıkladığı ortalamalarda komşu illerin en yüksek düzeyinde. Hani bu da hani dünyanın en temiz denizlerinden birine kıyısı olan bir kent olmamızdan kaynaklanıyor. Edirne'deki vaka sayılarının yarısı Keşan kaynaklı. Yani sahadan meslektaşlarımızın bize verdiği bilgiler üzerinden biliyoruz. O da Saros Körfezi kaynaklı. Ee, onu net olarak söyleyebilirim. İzole edilen virüslerin şu anda yaklaşık yüzde yetmiş ile doksan arasındaki oranları Delta virüste geçen yeni varyanttır. Her il için geçerli diyebilirim. Yaklaşık yüzde doksanlara vardı, yüzde yetmişlerde başlayarak. Bu yeni türünde çok daha bulaşıcı, orijinal ilk çıkan koronavirüs türüne göre yüzde yetmiş ile doksan arasında bulaşıcılığının daha fazla olduğu biliniyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka herkesin bireysel önlemleri hiç gevşemeden, rehavete kapılmadan en üst düzeyde uygulaması, beraberinde mutlaka aşılarını en kısa zamanda tamamlamış olması gerekiyor.
Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Altun, on iki yaşın üzerindeki tüm bireylerin aşılanması gerektiğini belirtirken, aşı olanlarınsa hastalığı hafif geçirdiğine dikkat çekti.
yüzde seksen beşe çıktı oran toplumsal bağışıklık. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Ülkede on iki yaşın üzerindeki tüm bireyleri aşılamamız gerekiyor. Başka bununla mücadele etme şansımız yok. Dolayısıyla aşılama yaşının mutlaka aşağılara çekilmesi gerekiyor. Bu sene okulların mutlaka açılmış olması gerekiyor. Öğretmenlerimizin hemen hemen neredeyse tamamı aşılandı. E, aşılanmayanlar varsa mutlaka aşılanmak zorundalar. Okul çalışanları en kısa sürede aşılanması, tamamlanması, öğrencilerden de on iki yaş üzerindeki gençlerimizi aşılayarak eğitimi bir an evvel başlatmamız gerekiyor. O da çok önemli bir sıkıntı ülkemiz açısından. Aşılı olan bireyler hastalığı hafif geçiriyor. Ağır hastalık tablosu ve beraberinde ölümler onlarda çok düşük görülüyor. O yüzden bizim subklinik dediğimiz klinik belirtiler ortaya çıkmadan basit bir soğuk algınlığı ya da vücut kırgınlığı gibi bu hastalığı geçirebiliyorlar. Özellikle bakıldığında son günlerde sıcakların çok fazla olması nedeniyle hani insanlar zaten o halsizlik, vücut kırgınlığı gibi belirtileri gösterebiliyorlar güneşte fazla kaldıklarında. Dolayısıyla e, böyle hastalık tablosu ortaya çıkabiliyor. Fark edilmezse onlar bulaştırıcılıklarıyla başka insanların hasta olmasına yol açabiliyorlar.